Selam dostlar, bir dönüşüm videosuna daha hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır. Bugün elimde gördüğünüz gibi bir tane sandalye var. Fakat bayağı eski bir sandalye. Şöyle göstereyim. Yine sokaktan buldum. Ortası falan kırılmış. Buradaki kontraplak tamamen gitmiş. Bu arada bayağı eski çünkü ayakları falan da şöyle göstereyim. Yamulmuşlar. Bu düz, bu yamuk. O yüzden de büyük ihtimal atmışlar. İlk gördüğümde dedim ki ben bu sandalyeyi bir modifiye edeyim. Güzel böyle renkli bir şeye çevireyim. Ama ergonomisi açısından ve tahtaların, ahşapların üzerindeki yamulmasından dolayı çok verimli olmayacak. O yüzden de bundan bambaşka şeyler yapacağım. Bambaşka şeyler diyorum çünkü birkaç tane, hatta belki de 4-5 tane şey çıkarmaya çalışacağım bundan. Yani bir sandalyeden en fazla kaç tane ürün yapabilirim acaba diye düşünüyorum şu anda. Birkaç bir şey var aklımda ama ne olacağına, nasıl bir şeylere dönüşeceğine işin açıkçası bunu parçaladıktan sonra, parçalarını ayırdıktan sonra karar vereceğim. O yüzden ben şimdi bunu tamamen bir sökeyim. Ondan sonra tekrar bir araya geliriz. Evet, sökme işlemim bitti ve elimde bu kadar parça var. Parçaların hemen hemen hepsini kullanabiliyorum. Sadece şu parça hariç. Bu hem yamulmuş hem kırılmış. Artık hiçbir işime yaramaz. Belki bir şeyde kullanabilirim ince ince keserek ama şu anlık ıskarta diye bakıyorum. Şimdi Yaklaşık 4-5 tane ürün yapacağım ama bu videoda ilk önce 2 tanesini yapacağız. Bunlardan bir tanesi benim ihtiyacım olan gitar koymak için bir stand. Diğeri de bir havluluk. Hem kağıt havlu asabileceğimiz hem de normal havlu koyabileceğimiz halatlarla asılan bir havluluk olacak. Bu ikisini yapacağım ilk önce. Ondan sonra da kalan kısmıyla bir sonraki videoda birkaç parça şey yapacağım. Totalde herhalde 5 parça falan çıkacak bunlardan. Bakalım şimdi ilk parçaya başlayayım. İlk önce şu standı yapayım. Bu arada hiçbir şekilde zımparalama yapıp da bu boyaları kazımayacağım. Çünkü o kadar güzel antika gibi duruyor ki üstündeki boyaların kalıntıları ve şu anki ahşapların hali. Bu görüntüyü korumak istiyorum. Sadece buna yapacağım şey bir koruyucu katman olacak ve o şekilde bırakacağım. Yani bütün bu görüntüyü muhafaza etmeye çalışacağım. Şimdi ben gitar standının yapımına başlıyorum ve onu nasıl yapacağımı ufak tefek anlatacağım size. Ama ilk önce şu parçalardan bir kurtulayım, kenara alayım. Sadece standta kullanacağım parçalar kalsın. Evet, gitar standında kullanacağım parçalar bunlar. Şöyle arkadaki ayakları ve ön ayakları var. Sırtlığıyla beraber olan ayak ve ön ayakları var. Ve şu yanlardan çıkardığım şu 3 tane parça var. Şimdi bunları şu şekilde kullanacağım. Bu arka taraflarını istediğim ölçülerde kesip şu şekilde bir sırt yapacağım. Ve bu sırtı yaptıktan sonra bunun orta kısmına, üst orta kısmına şunu kullanacağım ve hem ahşapları birbiriyle tutacak hem de orada dekoratif bir görüntü sağlayacak. Daha sonrasında bunları kısaltıp bu şu hizalarda falan olacak. Şuraya monte edeceğim. Monte ettikten sonra da bunların üzerine şu görmüş olduğunuz parçaları yatay bir şekilde şöyle göstereyim. Şu şekilde monte ederek gitarın oturabileceği yeri yapacağım. Tabii bu parçaları da kısaltacağım ve görmüş olduğunuz bu sırt için kullanılan parçaları da kısaltacağım. Ve bu parçalardan da kalan parçalarla diğer şeyleri yapacağım. Bakalım nasıl olacak, tam istediğim gibi olacak mı bilmiyorum. Şimdi bunu yapmaya başlayayım. Şu kesimlerimi bitireyim, ufak tefek temizliğimi yapayım, montajımı yapayım. Ondan sonra tekrar karşınızdayım.
Evet, gördüğünüz gibi gitar standım bitti. Gayet istediğim gibi oldu. Gitarı gayet güzel tartıyor. Hatta bundan daha ağır diğer gitarları da tartar. Elektro gitarım da var benim, onu da koyabilirim. Zaten ona göre de ayarlama yaptım. Ama bunda klasik gitarımı kullanacağım. Çünkü o eskitme dokusu, bu yıllık dededen kalma gibi görüntüsü ve bu gitar daha uyumlu oldu konsept olarak. Onun için klasik gitarımı kullanacağım. Ve standta şu şekilde gördüğünüz gibi şöyle bir form aldı. Özellikle üzerindeki hiçbir şeyi, hiçbir lekeyi çıkarmadım ki böyle hakikaten eski antika bir parça gibi dursun istedim ve istediğim görüntüye de ulaştım. En son üzerine bir katman ceviz vernik uyguladım ama onu da su bazlı olduğu için suyla iyice açarak belirli belirsiz sadece koruyuculuk sağlayacak ve kesim yaptığım yerlerdeki açıklaşan tonları da aynı seviyeye geçirecek bir şekilde restorasyon yapar gibi öyle bir boyama yaptım. İlk parça çıkmış oldu. Bunu yaparken de gördüğünüz gibi sadece bir ahşap eğesi, onun dışında testere ve tornavida ve şarjlı matkap kullanıp yaptım. Makinalara falan hiçbir şeye ihtiyacım yoktu işin açıkçası. Şimdi diğer parçaya geçeceğim. Bunu bir içeri götüreyim. Şu gitarı da üstüne koyayım, kaldırayım. Atölyede durmasın, toz olmasın, bir zarar gelmesin. Çok sevdiğim bir gitarım çünkü. Ben gidiyorum.
İkinci parçaya başlıyorum. İkinci parça bir havluluk. Daha doğrusu bir havluluk ama 3 havlu koyabileceğiniz, hatta bir tane de havlu kağıt koyabileceğiniz bir havluluk olacak. Bunun için biraz önce standı yaparken arka bacaklardan kestiğim şu parçaları kullanacağım. Artı bir de yine yandan çıkarmış olduğum şu parçayı kullanacağım. Bu en altta duracak. Bu bunun üstünde duracak. Diğeri de bir üstünde duracak. Bunları birbirine yine önceki videolarda bu rafları yaparken kullandığım gibi halat koyacağım. Bu halatlar deliklerden geçecek ve altlardan onların her birini bağladığımda üst üste geldiğinde aralıkları bozulmadan asılabilecek bir havluluğum olacak. Fakat işin içine kağıt havlu girdiği zaman bu kağıt havlunun yenilenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu kağıt havlu şu şekilde buraya geçeceği için ve burada halatlar olduğunda çıkamayacağı için bunun bu kısmına şöyle bir şey düşündüm. Bu kısımdan bir düz bir çizgi şeklinde keseceğim bunu ve daha sonrasında içine çubuk kavela genişliğinde karşılıklı delikler açacağım. Ve bu açtığım karşılıklı deliklere bu çubuk kavelayı yerleştireceğim. Fakat bir ucunu sabitlemem gerekiyor. Yani dıştaki ucu tutkalla yapıştırıp sabit bir hale getireceğim ve böylelikle ben bunu istediğim zaman çıkartıp ondan sonra havluyu çıkartıp taktıktan sonra bu kısmı tekrardan yerleştirebileceğim. Yine garanti olsun diye, yani uzun yıllar kullanılırsa bu parça gevşediği zaman açma yapabilir. Açma yapmasın diye bunu yaptıktan sonra, birleştirdikten sonra şu kısımda incecik bir delik açacağım ve bir cam çivisi gibi bir çiviyle oraya bir pim yapacağım. Onu da istediğim zaman tutup çekip koyabileceğim bir pim olacak. Böylelikle hiçbir şekilde açma yapmayacak. Ondan sonra demin yaptığım gibi çok hafif bir vernikle dokusunu kaybetmeden bunu birazcık bütün renklerini bir hizaya getireyim, restore eder gibi tekrar bir araya geliriz.
Evet, ikinci parçam da hazır. Tamamen halatlarını bağladım. Boyası bitti, her şeyi bitti, delikleri bitti. Şu geçme aparat kısmını da yaptım. Gördüğünüz gibi havluyu içine asabiliyorum. Şuradaki pimini çıkartıp bunu açtığım zaman da bu havluyu çıkartıp yenisini tekrar takabiliyorum. Daha sonra bunu tekrar yerine yerleştirdim ve bu pimi taktım yerine, küçücük bir çivi o da. Ve havluyu değiştirmiş oldum. Yani şöyle bir Havluluğum olmuş oldu. Buna ben normal bir havlu da asabiliyorum. Şu kısmına, onu onun için yaptım zaten. Ve üst tarafa istersem bir tane daha havlu kağıt asabilirim ya da başka bir şey daha asabilirim. Şu şekilde duvara astığımda kullanacağım bir parça oldu. Ve bunu da tamamlamış olduk. Yani bir gitar standı ve bir havlu askılığını tamamen bitirmiş oldum. Bir dahaki videolarda da kalan parçalarla yeni şeyler yapıp sandalyeyi sonuna kadar kullanmış olacağım, sandalyenin üstündeki parçaları. Yani bir dönüşüm videosunun daha sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olup zile basmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız da benim için çok değerli. Bakalım bir dahaki videolarda neler nelere dönüşecek. Kendinize iyi bakın. Bay bay.